Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı bir yapım eki almıştır diyor. Bizim dört türlü yapım ekimiz vardır. İsimden isim yapım ekleri, isimden fiil yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri ve fiilden isim yapım ekleri olmak üzere. Bakalım. Bahar aylarında başak veren buğdaylar bizler için bereketi simgeliyor. Şimdi başak sözcüğünün kökü baştır. Bitkinin başında olduğu için ona başak demişiz. Dolayısıyla köküne isim kökü dedik. Baştan başak olmuş, isimden isim yapmış. Yani burada isimden isim yapım eki almış bir sözcüğümüz var. Havaların soğumasıyla güneyin ılık ovalarına doğru yol alırdı göçebeler. Arkadaşlar güneyin sözcüğünün kökü gündür. Günden güney olmuştur arkadaşlar. Buradaki in de tamlayan ekidir, yani ilgi halidir. Burası isim kökü gün sözcüğü. Günden güney isimden isim yaptı. Burası da çekim eki. Yani birincisi ve ikincisi isimden isim yapım eki almış oldu. Köyümüzün geniş düzlüklerinde güzün yılkı atları koştururdu. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü güz, yani sonbahar. Güzün burada yapım eki olarak kullanılmış bir ekimiz var. Neden yapım eki bunu söyleyelim. Şimdi güz isim kökü. Güz bir mevsim, güzün bu mevsimin yaşandığı zaman dilimi. Artık 3 ay mı 5 ay mı yere göre değişir. Dolayısıyla burası da isimden isim yapım ekidir diyoruz. Köyümüze gelen yabancılar bizlerden gördükleri alaka karşısında şaşkınlıklarını gizleyemezlerdi. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü yabandır. Yabandan yabancı olmuş, lar da çokluk ekidir. Yani çokluk ekimiz çekim ekidir. Şimdi yaban isim kökü, yabancı isimden isim yapım eki. Yani bu da isimden isim yapım eki aldı. Bu da aynı seçenekler arasında. Şimdilerde ise büyük bir hasretle bakıyoruz geçmişe. Arkadaşlar büyük sözcüğünün kökü büyümek fiilidir. Büyümekten büyük olmuştur. Yani kökü fiildir. Burası da fiilden isim yapmıştır. Farklı olan yapım ekimiz bu sözcüktedir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir.